Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Buse. Bugün size Leopold manevraları hakkında video çekeceğim. Ee, öncelikle gebemize kendimizi tanıtıyoruz ve yapacağımız işlem hakkında bilgilendirme yapıyoruz. Leopold manevralarında bebeğin e, pozisyonunu, palpasyonunu değerlendiriyoruz. Hani ne kadar yerleşmiş ya da gebelik haftası hakkında bize bilgi veriyor. Ondan sonra gebemizin e, mesanesinin boş olmasına özen gösteriyoruz. Yoksa değerlerimizi etkileyebilir. E, sonrasında gebemize e, temas etmeden önce ellerimizin yani sıcak olmasına özen gösteriyoruz. Onu rahatsız etmemesi açısından. Çünkü abdomenle temas edeceğiz. Ondan sonra gebemizin e, pozisyonunu veriyoruz. Dorsal recumbent pozisyonu veriyoruz. Daha rahat bir şekilde muayene etmek için. Sonrasında mahremiyete özen gösterdiğimiz için de bacaklarını örtüyoruz. Birinci Leopold manevramıza başlıyoruz. Burada yüzümüzü gebeye dönüyoruz ve fundusunu buluyoruz. Burada amacımız fundusunda ne olduğunu öğrenmek ve gebelik haftasını anlamak için. Öncelikle fundusu bulduktan sonra ellerimizi bu şekilde yapıyoruz ve hafif bir şekilde bastırıyoruz. Ee, eğer böyle elimize gelen bir şey biraz e, yumuşak bir şeyse bebeğin poposudur, makatıdır. Biraz da sert bir şeyse başıdır. Böyle yorumlayabiliriz. Ya da mesela elimize ekstremiteler geliyorsa bebek transvers şekilde duruyor olabilir. Sonrasında e, mezurayla sırttan umbilikus seviyesine göre ölçüyoruz. Ve simfizis pubisten de fundusa doğru ölçerek gebelik haftasını e, bu şekilde de anlamaya çalışıyoruz. Şimdi ise ikinci Leopold manevramıza geçiyoruz. Ee, burada amacımız fetüsün ekstremitelerini, sırtının nerede olduğunu anlamak. Buna göre e, fetal kalp hızını değerlendiriyoruz. Bir elimizi, sağ elimiz, sol elimiz fark etmez, sabitliyoruz. Diğer elimize böyle hafif yandan bastırarak yani burada ne olduğunu anlamaya çalışıyoruz. Eğer böyle elimize kayan bir şey geliyorsa burası bebeğin sırtıdır. N S T'yi ya da el Doppler'li fetoskopu burada değerlendireceğiz. Ee, hareketli böyle yani çıkıntılı girintili bir şeyse ekstremiteler oradadır. Ee, biz burada olduğunu varsayarsak fetoskop, el Doppler'i, N S T ile buradan bebeğin kalp atım hızını alabiliriz. Normal değer yüz on yüz altmış arasındadır. El Doppler ile değerlendireceğimiz zaman on ikinci haftalardan itibaren bunu yapabiliriz. E, fetoskopla da on altı yirminci haftalarda. E, genelde şu an e, hastanelerde N S T ile bunu yapabiliyorlar. Yani ikinci Leopold manevrası fetal kalp atım hızını ölçmek için önemli bir manevradır. E, ikinciden sonra üçüncüye geçiyoruz. Burada da önde gelen fetüsün, e, yani önde gelen kısmının ne olduğunu bulmaya çalışıyoruz ve yerleşme durumunu değerlendiriyoruz. Elimizi C şeklinde yapıyoruz. Simfizis pubisin üstünden böyle bu şekilde kavruyoruz. Eğer elimize bir şey gelmiyorsa, yani tam olarak yerleşmiş bir şey yoksa dördüncü Leopold'a geçmiyoruz. Çünkü orası angajmandan sonra bakılıyor. Üçte bırakıyoruz. Eğer elimizde böyle tuttuğumuzda e, baş kısmı geldi diyelim. Mesela hafif salladığımızda eğer e, hareketliyse mobil oluyor. Yani angaje olmamış tam olarak. Eğer hareketsizse, yani fikse ise de immobil olarak değerlendiriyoruz.
Dördüncü Leopold manevrasında ise gebeye sırtımızı dönüyoruz. Hepsinde yüzümüzü dönüyorduk. Burada yanlardan böyle aşağıya doğru elimizi indiriyoruz. Ve burada eğer kolaylıkla iniyorsa yani angaje olmuş demektir. Burada yerleşmiş demektir. Ee, baş vardır. Eğer böyle ekstremiteler falan, yani şu an elimiz burada çıkıntılı bir şekilde ilerliyorsa tam olarak angaje olunmadığını, yani yerleşmenin tam olarak olmadığını anlarız. Burada elimize gelen kısım alınsa, yani fleksiyonda geliyordur bebek. O zaman istediğimiz vertex pozisyondadır. Eğer e, çene geliyorsa ekstansiyonda geliyordur. Yani bu istemediğimiz bir e, pozisyon. Eğer başı ben burada kolaylıkla palpe edebiliyorsam baş henüz yerleşmemiş demektir. E, ama çok hissetmiyorsam demek ki daha derinlere inmiş ve tam olarak yerleşmiş demektir. Şimdi beşinci Leopold manevramıza geçiyoruz. Ee, bunu genelde partograf doldururken travay esnasında yapıyoruz. Ee, başın iniş derecesini değerlendirmek için. İki parmağımızı prezente olan kısmın üzerine, iki parmağımızı simfizi pubisin üzerine yerleştiriyoruz. Ee, eğer prezente olan kısım simfizi pubisin üzerinde kalırsa baş pelvis uyumsuzluğundan bahsederiz. Vajinal doğum güç olabilir. Ee, eğer eş hizadaysa diğer durumlara bakarız. Kontraksiyonlarına annenin, e, bebeğin işte durumuna, F K S'sine falan bakarız. Eğer daha aşağıda kalırsa zaten bu istediğimiz bir durumdur. Baş pelvis uyumluluğu vardır ve vajinal doğum kolaylıkla sağlanabilir. Buna Sengmaster manevrası da diyoruz aynı zamanda. Bir de beşinci Leopold'da parmak genişliğine göre değerlendirme yapıyoruz. beş parmağımızı simfizi pubisin üzerine yerleştiriyoruz ve burada bebeğin hissettiğimiz kısmında baş derecesini değerlendirmek için yapıyoruz. Eğer işte mesela bir parmağım boşta kalıyor, daha aşağıda hissediyorum dört parmağımla. O zaman dört e, hizasındadır diyoruz. Ya da işte üç parmağımla hissediyorum, üç hizasındadır diyoruz. Bu şekilde bebeğin e, başının iniş derecesini değerlendiriyoruz. Leopold manevraları bu şekildeydi. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim.